Netflix'in Witcher evreni, güçlü bir başlangıç yapmasına rağmen, dizinin Andrzej Sapkowski'nin kaynak materyaline daha az sadık hale gelmesi ve Henry Cavill'in kötü şöhretli ayrılışıyla birlikte, serinin uzun süredir hayranlarından giderek ayrıştırıcı bir tepki gördü. The Witcher, Sirens of the Deep ile yayıncı, Sapkowski'nin kısa filmlerinden birini uyarlayan bağımsız bir hikaye ile seriyi tekrar rayına oturtmaya çalışıyor. Ne yazık ki, kendisini kaynaktan daha orijinal hissettirmeyen değişiklikler yaparken buluyor. A Little Sacrifice'a dayanan The Witcher, Sirens of the Deep, Geralt'ın Doug Cockle ve Jeskier'in Joey Batey Bremervoord sahil kasabasına doğru yola çıkmasına odaklanıyor. Burada yerel kral ve prens tarafından, balıkçılarının bazılarının öldürülmesinin arkasında olduğuna inandıkları vahşi bir deniz yaratığı olan Allamorax'ı öldürmeleri için tutuluyorlar. Konuyu araştırırken kral, yakınlardaki bir deniz kızı krallığının prensesine aşık olan ve kralın saldırıların arkasında olabileceğinden şüphelendiği oğlu Agloval'ı da ele geçirmeye çalışıyor. The Witcher, Sirens of the Deep, Sapkowski'nin hikayesinin çok gevşek bir uyarlamasıdır. The Witcher, Sirens of the Deep, kaynak materyaline karşı çok gevşek bir yaklaşım. Netflix dizisinin başına gelen aynı lanet. Sapkowski'nin kısa hikayesinde, Geralt ve Jaskier, yerel inci avcılarının ölümlerini araştırmak için işe alınırlar, ancak başlangıçta Agloval'ın deniz kızı prensesi S.H. Enaz'a Emily Carey evlenme teklif etme çabalarında tercümanlık yapmakla görevlendirilmişlerdir. Ayrıca, Essie Christina Wren maceraya dahil olur, ancak aslında Dandelion'ın çocukluk arkadaşı olmaktan ziyade ona rakip bir ozandır. Ne yazık ki film, Witcher hikayesinden çok küçük deniz kızına benziyor. S.H. Enaz'ı yönlendiren güçlere sahip bir deniz altı karakteri ve yersiz bir müzik numarası var. Kaynak materyalde yapılan değişiklikler kesinlikle hoş karşılanabilirken, özellikle A Little Sacrifice'ın sonu Sapkowski'nin Witcher hikayelerinin en depresiflerinden biri olduğu için, Sirens of the Deep'in hikayesi karakterler için pek bir şey yapmıyor. Geralt ve Essie'nin romantizmi, Yennefer'a Anya Chalotra takılıp kalmasıyla aynı motivasyondan kaynaklansa bile, kısa hikayedeki kadar yapmacık geliyor. Jeskier'in çocukluk kökenlerinin ve Essie ile olan geçmişinin ortaya çıkması da fazlasıyla tanıdık ve gereksiz bir yaratım, özellikle Dandelion'ın kökenlerinin kraliyet kanından olması dışında büyük ölçüde bilinmediği düşünüldüğünde. En sinir bozucu olan şey, sualtı krallığına daha fazla odaklanılması. Elbette, S.H. Enaz'a daha fazla yetki verilmesi harika ve hatta daha geniş sualtı nüfusunun Bremervoord ile savaşa girme arzusu için uygun motivasyonları var. Ne yazık ki, film kendini bir Witcher hikayesinden çok küçük deniz kızına benzetiyor. S.H. Enaz'ı manipüle eden güçlere sahip bir sualtı karakteri ve yersiz bir müzik numarası var. Sirens of the Deep'in animasyonu uygun şekilde şık ve destansı.
Hikaye büyük ölçüde etkilemeyi başaramamışken, The Witcher, Sirens of the Deep'te Studio Mir, Studio IAM ve Platige Image ve Hivemind'ın filmin animasyonunu yapması için geri dönmesine şükürler olsun. Çeşitli animasyon stüdyoları daha önce 2021'in Nightmare of the Wolf'u için birlikte çalışmışlardı ve The Witcher dünyasını uyarlamak için anime benzeri yaklaşımları inanılmaz derecede şık ve uygun şekilde büyük ölçekli sekansların etkili bir karışımı olduğunu kanıtlıyor. Bu, filmin Wodnik ve diğer karakterler, özellikle Geralt arasındaki çeşitli kavgalarından daha belirgin değildir. Deniz yaratığına ilk giriş, ikisi de oldukça eşit düşmanlar olduklarını kanıtlayana kadar uygun bir şekilde tehlikeli ve içgüdüsel hissettirir, ta ki Geralt üstünlüğü ele geçirene ve yaratığın yenilgisinin resimsel bir tasviri sunulana kadar. Filmin Bremervoord askerleri, Geralt, Jaskier, Essie, Wodnikler ve filmin büyük kötüleri arasındaki doruk noktası sahnesi, bizi çoğunlukla aksiyona bağlı tutan harika bir şekilde canlandırılmış bir sekanstır. Ancak, animasyon stilinin burada biraz yetersiz kaldığı bazı noktalar var, özellikle karakterlerin duygularının tasvirinde. Bunun senaryoya da atfedilebilmesi mümkün olsa da, filmdeki her karakter öfkeli veya mutlu olmaktan başka bir şey hissetmiyor gibi görünüyor, bu da seslendirmeye çok fazla nüans bırakıyor. Doug Cockle'ın Geralt'ın dönüşü Netflix için hem heyecan verici hem de zararlı. Animasyon bazı karakter nüanslarını aktarmakta zorlansa da, seslendirme kadrosu bu görevi fazlasıyla yerine getiriyor. Bu özellikle Doug Cockle için geçerli. Serinin uzun zamandır hayranı olan biri olarak, ikonik Geralt aktörünün role geri döndüğünü duymak harika. Soul Calibur V ve Monster Hunter World'de göründükten sonra onu solo bir hikayede son kez duymamızın üzerinden neredeyse 10 yıl geçti. Bununla birlikte, Cockle'ın The Witcher, Sirens of the Deep için geri dönüşü, Netflix evreninin geleceği için oldukça sıkıntılı bir seçim. Yayıncı, Liam Hemsworth'u Geralt olarak yeniden seçmesi nedeniyle zaten çok fazla tepkiyle karşı karşıya ve Hemsworth'un çıkışını yapması yerine rol için başka bir ikonik aktörü geri getirme kararı, başarısızlığa daha da hazırlanıyormuş gibi hissettiriyor. Biraz eğlenceli bir maceraya yol açmış olsa da, Cockle'ın Batey'nin Jesker'i ve Chalotra'nın Yennefer'ıyla etkileşime girmesi, serinin ne kadar karmaşık hale geldiğini daha da gösteriyor. Emre Kutlu The Witcher, Sirens of the Deep'e 10 üzerinden 5 veriyor.